Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. İşte size o kahramanlar döneminin kahramanlık misallerinden Abdullah bin Cahş. Gözleri çok iyi görmezdi. Hipermetrop muydu? Miyop muydu? Gözleri çok iyi görmezdi. Fakat gözleri bir şeyi çok iyi görürdü. Allah Resulü'nün halazadelerinden idi. Peygamberini çok iyi görmüştü. Ve ondan bir kere de ayrılmamıştı. Bütün Mekke döneminde çileye katlanmıştı. Sırtında kamçı izleri Allah huzuruna gittiği zaman daha duruyordu. Sırtında yara ve bere izleri duruyordu Allah huzuruna giderken. Mühürdü, damgaydı. Hz. Muhammed'in mührüydü. Onunla sıratı geçecek, onunla bakıp defterini sağından verecekler. Onunla terazisinin kendisine has kefesi ağırlık kazanacak. Onunla berkahatif gibi sıratı geçecekti. Bedir'i de böyle atlatmıştı ve Uhud'a gelmişti. Aradığı bir şey vardı, o güne kadar bir türlü nasip olmamıştı. Hatta ilk seriye dediğimiz Allah Resulü'nün ilk askeri müfrezesine kumandanlık etmişti. Mekke önlerine kadar yanaşmış. Tam Mekkelilerin gözünün önüne kadar gitmiş, onları tehdit etmiş, işlerine korku salmış, Bedri Kübra'ya zemin hazırlamıştı. Allah Resulü evvela korku salmış, sonra düşmanlarıyla Bedir'de yakapaça olmuştu. İşte bu zat şurada burada aradığını hep arıyordu ama bir türlü bulamamıştı. Tam Uhud'un kızıştığı esnada bize vakayı Aşere-i Mübeşşere'den dayızadesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da dayızadesi. Onu gösterir şöyle derdi: işte bu benim dayızadem, varsa böyle dayızadesi olan göstersinler. Sa'd ibn Ebi Vakkas, İran'ın büyük fatihi. Sa'd ibn Ebi Vakkas diyor ki, meydan muharebesinin kızıştığı esnada Uhud'un gözleri dönmüş gibi beni bir tarafa çağırdı. Gel dedi şuraya, sana diyeceklerim var benim. Taşın dibine oturttu beni. Şurada dedi şimdi dua edeceğiz. Sen dua et ben amin diyeyim. Ne istiyorsan ben de dua edeyim, sen ona amin de. Ben dua ettim diyor Sa'd ibn Ebi Vakkas. Allah'ım kafirleri karşımıza çıkardın. Güçlüsünü çıkar. Bana savaş etme gücü ver. Kıyasıya yaka paça olayım. Hasmımı öldüreyim. Sonra gazi olarak Allah Resulü'nün huzuruna gideyim. Uhud'un zaferiyle Allah Resulü'nün huzuruna gideyim. Bu gözü dönmüş adam, ben dua ettim o amin dedi. Şehit namzeti amin dedi.
Uhud'un bağrında yatan arslanım amin dedi. Ve ben Allah şahit ki Uhud'un sonunda ne istemişsem hepsini Allah bana nasip etti. Nasip ettiği şeyleri sırtıma aldım ve Allah Resulü'nün huzuruna gittim. Şehit namzetimiz gözlerini namütenahiliğe dikmiş, ötelerde geziyor gibi dua ediyordu. Ötelere açılmış gibi dua ediyordu. Allah'ım bana çetin bir kafir çıkar. Evvela bir kere kıyasıya mücadelenin hakkını vereyim. O bana, ben ona bir dalaşayım. Yaka paça olayım. Hırpalasın, ben de onu hırpalayayım. Gaziliği asayım bir tarafıma. Sen bana bir gazimdi. Evvela. Sonra beni öldürsün. Hayattan kam aldım. Sonra ağzımı, burnumu, dudaklarımı kessin. Sonra parçalasın beni. Ben o kanlarım içinde şakır şakır akarken senin huzuruna geleyim. Sen bana de ki, Abdullah, burnunu, dudağını, kulağını nerede bıraktın? Ben de diyeyim ki, dinini ilah etme uğrunda, Resulullah'ın yolunda. Dua müthişti. Dua müthişti ama sözleşmiştik. Amin dedim. Amin dedim, koca kahraman kayboldu. Uhud bitti. Yarı bizim hesabımıza, yarı başkalarının hesabına bitti. Ama bize ait büyük bir hesaba bir mukaddimeydi. Daha sonra biz o boşluğu telafi edecektik, Allah ettirecekti. Allah şahit ki Uhud meydanını aradık birkaçıyla beraber. Şehitlerin gökyüzüne yazılan arslanı, Hazreti Hamza'nın parçalanması gibi İbn Cahş duada kullandığı bütün kelimelerle resmedilmiş gibi gördük. Burnu koparılmıştı, dudakları yoktu, <laughs> kulakları da yoktu. Allah'ın kendisine öyle bir şey deyip demediğini bilmiyoruz. Çünkü orası bize kapalı. Diğer dedikler olduğuna göre belli ki onlar da olmuştu artık. Ve nasıl öldüler bunlar? Uhud'un göbeğinde iki tane misafir var. Uhud bağrını açmış, misafir etmiş. 60 küsür şehidi bir yanda, üçü bir yanda. Bu üç şanlı şehit, birisi şehitler efendisi Hamza, birisi giyecek kefeni de olmadan ölen Musab, öbürü de Abdullah İbni Cahş'tir radıyallahu anhum.
Ukbaya açık gönüllerinde dünyanın tozunu, gubarını aramak beyhudedir. Onlar omuzlarında dini bina etmek istiyorlardı. Dini yüceltmek, yükseltmek istiyorlardı ve yaptılar da. Size demiştim müsaadenizle. Sözler oraya geldiği için yine diyeceğim. لَقَدْ بَنَوْا دِينَ اللّٰهِ عَلَى أَكْتَافِهِمْ وَمَضَوْا قَبْلَ أَنْ تُقْبِلَ الدُّنْيَا عَلَى الْإِسْلَامِ وَأَجْرُهُمْ عَلَيْكَ يَا مَنْ خَلَقَ الْأَرْضَ وَالسَّمَاءَ وَأَتَّهُمْ فَأَسْرَعُوا إِلَيْكَ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدٍ مِنْكَ. Edip ey Allah'ım diyor, senin yüce dinini etten kemikten duvarlar halinde kendi üzerlerine kurdular. Kalelerde vücutlarını kullandılar. Kanlarını su diye kullandılar. Senin dinin omuzlarına bina ettiler. Ve dünya bize tebessüm etmeden de çekip gittiler. Ganimet almadan çekip gittiler. Yumuşak bir döşek görmeden çekip gittiler. Karınları doyasıya bir lokma yemek yemeden çekip gittiler. وَمَضَوْا قَبْلَ أَنْ تُقْبِلَ الدُّنْيَا عَلَى الْإِسْلَامِ فَأَجْرُهُمْ عَلَيْكَ يَا مَنْ خَلَقَ الْأَرْضَ وَالسَّمَاءَ. Gökleri ve yeri elinde tutan sensin. Onları yaratan sensin, mükafatları sana aittir. Sen vaat ettiğin için vaadına doğru koştular. Senden vaadini daha iyi yerine getiren birisi mi vardır diyor. Onlara onu vaat etmiştin, lütfettin. Allah Resulü'nün Amr ibn Cemuh'u gördüğü gibi yine aynı vakada eğri ayağıyla geliyor, ya Resulallah çocuklarım şehitliğimin önüne geçiyorlar. Söyle bunlara bıraksınlar şehit olayım. Şu eğri ayağımla düzelmiş cennette yürümek istiyorum diyor. Biraz sonra Allah Resulü gözlerini semalara doğru dikmiş buyuruyor. Şehit olmuştur. Amr ibn Cemuh'u cennette gördüm. Ayağı dümdüz yürüyordu reftare. Ötelere açık dünyalarında burcu burcu ukba kokuyor. Cennet kokuyor. Onlar Dünyadaki saadet ve mutluluklarını da bu görüş, bu bakış, bu hissediş, bu duyuşa borçlular. Yaşatıyor, yaşamıyorlar. Izdırap çekiyor, huzur getiriyorlar. Mutluluk vaat ediyor, mutluluktan fedakarlıkta, feragatta bulunuyorlar. Ve öyle baş döndürücü şeyler yapıyorlar ki, bir batılı tarihçinin dediği gibi, bütün milletlerin müdafadan ümitlerinin kesildiği yerde onların taarruzu başlıyor. Bu millet binlerce misalleriyle bunun canlı temsilcisidir. İslam milleti ve bu necip millet, 93 Harbi'nde Palandöken Dağı'ndan Çanakkale'ye kadar ve ondan Bedr'in arslanlarına kadar, ondan Hamray Esed vakasına kadar, başka milletlerin müdafadan ümidinin kesildiği yerde İslam cemaatinin taarruzu başlamıştır. Artık öldüler demişlerdir. Ölmedikleri görülmüştür. Uhud bir tırpan gibi sahabe-i kiramı hırpalayıp geçmiş, biçip geçmiş, döküp geçmişti. Ertesi gün yeni bir taarruz bahis mevzu olunca Allah Resulü şöyle buyurdu. Dün bizimle Uhud'da kim var idiyse şayet, bizimle beraber bulunanların hepsi hazırlansın. Kureyş'le falan yerde karşılaşacağız. Buna Hamra-i Esed vakası deniyor. Sahabi diyor ki 70'e yakın insan kaybetmiştik. 170 tane de yaralı yürüyemeyecek gibi vardı. Ama gel gör ki اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Münafıklar gelip dediler ki, insanlar sizin için toplanmış sizi tehdit ediyorlar. Sizin işiniz bitiktir. Onlar bunu duyunca, bu korkutma korkutucu sözleri duyunca, قَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ dediler. İmanları kat kat arttı. Yaralı bereli ama birbirlerini sırtladılar. Yürüyemeyeni bir tanesi sırtına aldı. Kalkanını taşıyamayanı bir başkası sırtına aldı. Kureyş'i bir takibe koyuldular. Hemra-i Asad noktasına geldikleri zaman Ebu Süfyan şöyle deme lüzumunu duydu. Vallahi dün bir parça ezdik. Zafer bizde zannediyoruz. Zaferi hezimete döndürmemek için kaçalım daha iyi olacaktır. Başka milletlerin müdafadan ümitlerinin kesildiği yerde inanan insanın taarruzu başlıyor. İman hem güçtür hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder, bütün hadiselerin üstüne çıkarır.
Kainata meydan okutturabilir. İman kömür ruhları elmaslar, altınlar haline getirir. Getirir. Zira onlar burada dururken bile ahiretin altın çayırlarında, zümrüt yamaçlarında dolaşırlar. Burada adımlarını atarken sanki cennetin vadilerinde geziyorlar gibi. Bu adımım buradaydı. Öbür adımımı Havz-ı Kevser'in başına atacağım gibi atarlar.